Herkese selam.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber sakal ve burun için kesme tıraşı inceleyeceğiz.
Evet, bunun adı Powertec T R iki yüz elli arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda geldi. Sen ne yap Kübra? Hemen bıçağınla şöyle bir aç. Bakalım içerisinden nasıl çıkıyor. Sen ürünü çıkar, poşeti ben aldım. Poşetten başka bir şey çıkıyor mu? Hayır, başka bir şey <laughs> çıkmıyor. Her zaman başka bir şey bekliyoruz.
Evet. Şöyle bir tasarım bizi bekliyor ama iki renk mi vardı?
Ha. Evet, kırmızı ve grisi vardı. Sanırım bize grisi gelmiş. Bakalım, açmaya devam edeceğiz. Çoğu insan kırmızısını istiyor ama hep grisi geliyor. Bize de grisi geldi gibi. Bulamadın mı açma yerini? Bak buradan.
Ha, şöyle.
Aynen. Bu şekilde. Artık kutu açma uzmanı olman lazım ya senin. <laughs> Hepsini şurada falan. Gerçi biraz farklı bir tasarım varmış sanki. Ben biraz özelliklerinden bahsedeyim arkadaşlar. iki in bir olarak geçiyor. Yani hem burun kıl makinesi olarak kullanabiliyoruz hem de sakal tıraş makinesi olarak kullanabiliyoruz. Günlük tıraş makinesi olarak da kullanabiliyoruz. Ne oldu buna?
Açamıyorum.
Sen bununla ne uğraştın? O taraftan değil bu taraftan çekeceğiz böyle. Biraz şey, çok sıkı burası. Neden böyle? İnanılmaz sıkı. Biraz açması çok zor burayı arkadaşlar. Şöyle. Ya önemli değil diyeceğim de şöyle. Kutuyu resmen parçalattı bize ya. Aynen.
Kes istersen şöyle.
Yok yok tamam al. Bayağı bir sıkı yapmışlar burayı. Hadi grisi geldi. Bence de grisi geldi. Şöyle ilk etapta bizi ne karşıladı? Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu karşıladı. Onları ver istersen sen bana.
Evet.
Şöyle dursun.
Ve gelelim cihaza.
Cihaz.
Şöyle bir cihaz geldi bize.
Gönlüm isterdi kırmızısı gelsin be. Abi bu satıcılar niye böyle yapıyor? Kırmızısını seçmişiz özellikle ama grisi geldi. Olsun, önemli değil. Cihazımız bu şekilde. Ağır mı sence?
Yok, çok da hafif.
Hafif bir cihaz. Aynen, bayağı güzel. Şurada bir koruma kısmı var. Bu video daha çok benim sevindiğim bir video ama bakalım nasıl bir performansı var.
Evet.
Gerçekten çok merak ediyorum. Evet.
Evet, şöyle koruma kılıfını çıkardıktan sonra şöyle bir var.
Elek kısmı var. Bu elek kısmıyla sakallarımızı kesiyoruz. Şurada da bir tane daha kısmı var. Buradan arkadaşlar bastırdığımız zaman da favori düzeltme ve sakal inceltme kısmı geliyor. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Gayet güzel bir tasarımı var. Şöyle baktığımız zaman kutuya devam edelim.
Üstünde açma <laughs> kapama tuşu var.
Ha, anlat hadi.
<laughs> Açma kapama tuşu var ve altında da üç tane blok şeklinde bir.
<laughs> Orayı da anlat. Acaba şarjını mı gösteriyor? Bir çalıştırır mısın?
Evet, bence burası şarjını gösteriyordur. Şöyle bastırdığım zaman aa, kırmızı ışık yanıyormuş.
Oo. Şu an çalıştığına dair power tuşunun yanlarında ışık yanıyor.
Evet, şöyle de bir sesi var.
Sesi ince tiz bir sesi var ama motoru güçlü gibi geliyor.
Evet.
Bakalım.
Çok fazla titreşimli, aşırı titreşimli.
Yani zaten gel git yaparak kestiği için.
Onun dışında bir yedek başlığı geliyor.
Yedek başlığı gelmesi zaten alma sebeplerinden biriydi arkadaşlar. Zamanla bu makinenin bir benzeri bende var. Farklı modeli. Burası zamanla gidiyor. Bu elekleri gidiyor arkadaşlar. İçerisinden yedek gelmesi çok iyi. Aynı zamanda kutunun içerisinden bir de yedek kesme bıçakları çıkıyor. Bu da gayet güzel. Bununla da arkadaşlar eline dikkat et. Bu şekilde. Bu da zaten makinenin içerisinde gidip gelerek kesme işlemini yapan alet. Bu da içerisinden geliyor olması çok güzel. Devam edelim. Başka neler geliyor?
Şu da Burun.
Kıl aparatı, evet.
Evet, burun kıl aparatı geliyor.
Şöyle döndürdüğümüz zaman, şu şekilde döndürdüğümüz zaman kafası çıkıyor arkadaşlar. Ve buraya tekrar bunu oturtup artık bunu burun kıl makinesi olarak kullanabiliyoruz. Kulak tüylerimizi falan da alabiliyoruz.
Bunun sesi farklı geldi bak.
Evet, ucu ince yani. Bunda da böyle bir tasarım mevcut.
Evet.
Gayet güzel. İçerisinden bir yağ geliyor. Bu da bakımını yapmak için arkadaşlar. Ve şarj kablosu geliyor. Şarj kablosu bakalım nasıl bir özellikteymiş. Gayet de kolay çıkıyor bu arada.
Eski tip.
Eski tip Android uç kısmı var. Ama U S B olması iyi bir şey arkadaşlar. Şarj edebilmek için şuradan arka kısmında bir yuvası bulunmakta. Herhangi bir standı yok diye biliyoruz. Altından herhangi, herhangi bir şey çıkabilir.
Acaba al.
Yok, standı yok. Buraya takıyoruz ve buradan telefon şarj eder gibi ürünümüzü şarj edebiliyoruz. Ama sanki şarj kısmı biraz şey, aynen bastırmak gerekiyor ve çıt diye kapıyor. Nasıl sence? Bir de sen tak bakalım. Takması falan kolay mı? Yani ters takıyorsun şu an.
Böyle mi?
Yine ters takıyorsun. Acaba ters de çalışıyor mu bilmiyorum.
Nasıl takmam gerekiyor?
Böyle takıyorsun, oturtup döndürüyorsun.
Aa, basitmiş.
Tam oturttun mu?
Hı hı.
Tam oturttun. Aynen. Zaten bu tık sesini duyduktan sonra gayet güzel bir tasarım var arkadaşlar. Ama keşke kırmızı olsaydı ya. Kırmızısını çok isterdim ama grisinin olması da güzel tabii ki. Arka kısmında arkadaşlar özellikleri yazıyor. Model numarası falan yazıyor. Şurada Powertec T R iki yüz elli beş volt bir amper şeklinde. Ve asıl sürpriz burada. Arka kısmında şurada gördüğünüz üzere pilleri var arkadaşlar. Bunlar şarj edilebilir piller. Bildiğim kadarıyla bu piller bittiği zaman hani şarjınız yok, normal kalem pil takarak da çalıştırabiliyorsunuz diye biliyorum. Yani yarı yolda bırakmıyor sizleri. Şuradan da bastırarak şu kısmı çıkarıp temizleyip tekrar yerine takabiliyorsunuz.
Ama temizlemek için herhangi bir fırça
Aynen, çıkmaması, fırçasının olmaması çok kötü ya.
aslında ama yeri var. Acaba göndermemişler mi? Bak şurada fırça yeri yok mu?
Aa, fırça yeri olduğu halde içerisinden fırça çıkmaması da ayrı bir üzücü bizi. İçerisinden neden bu çıkmadı beni gayet üzdü. Arkadaşlar bu arada dikkatli bir şekilde baktığımızda fırçayı bulduk. Buradaymış. Yani video esnasında düşmüş. Olsun, yedek başlıklarının olması dediğimiz gibi artı bir yöntem.
Evet.
Çünkü bir zaman sonra kapanıyor o delikler ve artık sakalı almaz oluyor. Bu da tabii ki kullanımı kötü etkiliyor. Şimdi arkadaşlar günlük sakal tıraşı olan insanlar için, haftada bir tıraş olan insanlar için bir denemesini yapacağız. Bakalım nasıl. Şu an bende üç günlük bir sakal var. Onu kesebiliyor mu? Köpüklü kullanılabiliyor yazıyor. Bakalım suda kullanırsak nasıl bir performansı var? Yani köpükle ve köpüksüz şekilde ıslak ve kuru kullanacağız. O şekilde bakalım ne gibi tecrübeler edindirecek bizlere. Evet arkadaşlar, banyoya geldik. Bu banyoda başka videoda çekmiştik. Tıraş bıçaklarını test etmiştik. Şimdi de Powertec'i test ediyoruz. Bakalım nasıl bir kesim performansı olacak. üç günlük sakalım var. Üzerimi değiştirdim bu arada.
Boy farkımız.
Boy farkımız.
Görünüyor muyum acaba?
Sen görünmüyorsundur bence.
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, başladık. Ve alıyor mu?
Alıyor.
Alıyor gibi. Tabii bu üç günlük bir sakal.
Evet.
Normalde günlük olarak geçiyor bu tıraş makinesi. Günlük kullanım için uygundur diyor.
Yani şöyle baktığım zaman
Evet, bir tarafını kestikten sonra diğer tarafını da köpükleyip göstereceğiz.
üç günlükte biraz zorluyor gibi. Biraz da şöyle şunla inceltmeyi deneyeyim.
Biliyorsunuz boyun altındaki kıllar daha sert oluyor. Daha sert olduğu için almaması bence doğal.
Şimdi tekrar çok acıtmıyor. Bayağı bir kesti. Zaten şu an yüzümden de bellidir. Yani bu tarafın üç günlük hali, bu tarafta makinenin aldığı hali. Yani düzenli bir şekilde yapsak bence gayet alır gibi.
Gayet güzel.
Değil mi? Yani tek tükler var ama o da işte hani sakal çok yoğun olduğu için.
Tabii tek tükler var. Evet evet.
Ondan kaynaklı.
Bayağı iyi, başarılı almış yani üç günlük olmasına rağmen.
Her gün tıraş olan bir insan bence çok temiz bir şekilde bunu kullanabilir.
Erkeklerin sakal derdi. <laughs>
Yani çok fazla sürdüğüm gibi ama bakalım. Şimdi arkadaşlar köpüklü kısmı alıyoruz. Bakalım nasıl.
Daha iyi alıyor gibi geldi bana da.
Biraz bastırmak gerekiyor. Bu şekilde yani bir kısmını aldık. Bence nasıl yürüyor?
Bence sanki köpükle daha iyi alıyor gibi ama.
Hı hı. Yani hem ıslak ve hem kuru şekilde kullanabiliyoruz.
Evet, şimdi Ogün'ü tıraş edip geldik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an sakallarım kesildi. üç günlük sakal tıraşını makinede denedik. Bence şöyle ilk izlenim olarak ben düşüncelerimi söylemek istiyorum müsaadenle Kübra. Ürün üç günlük bir sakal için güzel aslında ama çok zorluyor. Çok sıkıntılı. O yüzden iki günlük veya bir günlük sakalı çok rahat alacağını ve çok temizleyeceğini, sinek kaydı yapacağına inanıyorum. Çünkü jiletle Aldıktan sonra üzerinden bastırmama rağmen yine de alıyordu. Bu çok güzel bir özellik. Öte yandan burun kıl makinesinin aparatını da sevdim. Çok fazla parçalıyor kılları arkadaşlar ve bu da daha temiz bir görüntü sağlıyor. En dibine kadar almaya çalışıyor. Öte yandan tabii ki hani ben bekledim ki üç günlük sakalı da alsın. O kadar da bir performansı yok maalesef arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz bir haftalık sakalı keser mi? Hayır. Bayağı bir zorlar arkadaşlar. Hiç gerek yok. Biz de zaten üç günlükte orta seviyede denemiş olduk. Kübra, sen neler düşünüyorsun? Sence nasıl bir makine?
Bence fiyat performans ürünü. Çünkü gerçekten bu kadar performansı ben de ondan beklemiyordum açıkçası. üç günlük bir sakalı bildiğiniz kesti yani.
Evet. Evet.
Zorladığınız takdirde kesebiliyor ama tabii ki de böyle çok yoğun bir sakalı olanı maalesef ki kesmez.
Evet. Onda daha profesyonel makinalara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Daha pahalı cihazlara yönelebilirsiniz ama günlük olarak işte gittiğiniz zaman sakal sevmiyorsanız bu makinayla kullanabilirsiniz. Tabii ki fiyat performans bir ürün. Çünkü hiçbir makinenin içerisinde yedek başlıkları gelmiyor. Bunda yedek başlıklarının gelmesi çok güzel bir özellik. Köpüklü denedik. Köpüklü ben çok sevmedim arkadaşlar. Hoşuma gitmedi. Hiç de alışık olmadığım bir tıraş tarzı yani bu tip makinalarda. Normalde köpüklü olacağım zaman tıraş bıçağıyla oluyorum. Köpük tıraş makinesiyle ilk kez oldum ama yine de aldı. Islakta kullanılabiliyormuş. Siz ele güzel oturuyor.
Görünüş olarak da bence güzel.
Yani tut, tutma hissi falan çok güzel.
Evet.
Öyle çok da yormuyor sizi kullanırken. Bastırmak gerekiyor hafif. Tabii bu, bu tip cihazlarda hep böyle. Bu arada arka kısmındaki favori düzeltme kısmını da kullandık arkadaşlar. O da sakalları inceltiyor yani. Genel anlamıyla ürün bu şekilde arkadaşlar. Alacak arkadaşlara bunları bahsedebiliriz. Yani eğer siz de kullandıysanız daha önce veya şu an kullanıyorsanız bizlere püf noktalarından bahsedebilirsiniz. Alacak arkadaşlara yorumlarda bahsedebilirsiniz. Biz bu şekilde düşünüyoruz. Sizler de düşüncelerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video içerisinde çok fazla söylemedik ama kanalımıza abone olmak kanalımıza abone olmak ücretsiz.
<laughs> Ücretsiz.